Coğrafi keşiflerin ardından Avrupa devletleri, ticaret ve doğal kaynaklar bakımından zengin bölgelerde sömürge elde etme girişimlerine başladılar. Başlangıçta İspanya ve Portekiz sömürge elde etme çalışmalarında en etkin devletlerken, ilerleyen dönemlerde İngiltere ve Fransa gibi diğer Avrupa devletleri de bu konuda ağırlıklarını hissettirmeye başladılar. 1700'lü yıllarda Fransa, Osmanlı Devleti'ne karşı barışçıl bir politika izledi. Çünkü Fransa ve Osmanlı Devleti arasında yürütülen güçlü bir ticaret ilişkisi söz konusuydu. Bu nedenle Fransız hükümeti Osmanlı Devleti'nin güçlü bir devlet olması taraftarıydı. Fransa'nın Osmanlı'ya karşı izlediği bu barışçıl politikada Napolyon'un Fransa'daki etkinliğinin artmaya başlamasıyla değişiklikler olmaya başladı. Fransa, ihtilalin temelini oluşturan özgürlük, bağımsızlık ve insan hakları fikirleriyle bağdaşmayacak şekilde hem Osmanlı'ya hem de diğer devletlere karşı saldırgan bir tutum içerisine girdi. O sıralarda henüz yeni komutan olan ve 7 Yunan adalarını Cenevizlilerin elinden alan Napolyon Bonaparte, Fransa'nın Akdeniz'de önemli bir sömürge imparatorluğu kurması gerektiğine inanıyordu. Ancak doğuda oluşturduğu sömürgeler imparatorluğuyla iletişim kurabilmesi için Akdeniz ve Mısır İngiltere için de çok önemliydi. Başka bir deyişle Fransa ile İngiltere'nin bu bölgedeki çıkarları çatışmaktaydı. Fransız İhtilali başlangıçta sadece Fransa içinde yaşanan bir olay olarak değerlendirilmesine rağmen zamanla ihtilalin diğer ülkelerde de etkileri görülmeye başladı. Bu ihtilalle başlayan özgürlük ve bağımsızlık fikirleri Osmanlılara ait topraklarda da yavaş yavaş hissedilmeye başlamıştı. 1789 yılında 1. Abdülhamid'in ölümü üzerine 3. Selim padişah oldu. 18. yüzyıldaki ıslahat hareketlerinden istenen sonuç alınamadığından 3. Selim tahta geçtiği andan itibaren ıslahat hareketlerini sürdürdü. Şimdi bu konuda 19. yüzyılın ilk yarısında Osmanlı Devleti'nin Karadeniz, Balkanlar ve Avrupa politikası, Kuzey Afrika ve Akdeniz politikasıyla bu dönemde yapılan ıslahatlar ve meydana gelen isyanları öğreneceğiz.